Cumhuriyet Halk Partisi'nin iradesini meclise yansıtan milletvekillerimizle beraber ve siz değerli partililerimizle beraber basına ve kamuoyuna açıklamak istediğimiz partimizin 81 ilde eş zamanlı olarak gerçekleştirdiği tezkereye dair basın açıklamasını çok değerli basın mensuplarınıza ifade edeceğim. Aziz milletimiz, Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarının Irak ve Suriye'deki görev süresinin 2 yıl daha uzatılmasına ilişkin tezkere Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylandı. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin ilk ve ebedi başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisidir. Dolayısıyla teröre karşı verilecek her türlü mücadeleyi amasız fakatsız destekler. Bununla birlikte tezkerede yer alan ve doğrudan doğruya milli egemenliğimize gölge düşürebilecek sakıncaları milletimizle paylaşmak da bizim görevimizdir. Söz konusu tezkere yabancı askerlerin Türkiye'de bulunmasının, daha net bir ifadeyle yabancı asker postallarının kutsal vatan toprağımızı çiğnemesinin önünü açmaktadır. Saray iktidarına sormak isteriz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ordusu yok mudur? Askerimiz, polisimiz, korucumuz ne için mücadele etmektedir? Söz konusu yabancı askerler kimlerdir ve ordumuzun veremediği hangi mücadeleyi verecektir? Türk milleti vatanını canından aziz bilir. Anadolu'nun her karış toprağında yurdumuzu korumak, milletimizi yüce tutmak için milyonlarca vatan evladı görev beklemektedir. Bizzat Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu tarafından dile getirilen ve milletimizin hemen her kesimi tarafından desteklenen bu itiraz müzakere dahi edilmeden gündemden düşürülmüştür. Bu telaşın sebebi nedir? Türk milleti vatanını tehlikede gördüğü her an elbette direnç gösterecektir. Ancak çekincemiz ülkeyi yöneten saray iktidarının bir kez daha Allah da milletim de beni affetsin diyecek duruma düşmesidir.
Aziz milletimiz bilmelidir ki Cumhuriyet Halk Partisi terörle mücadele adı altında yabancı askerlere vatanımızın kapılarını açan bu maddeye itiraz etmektedir. Altı okundan biri milliyetçilik olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin yabancı silahlı kuvvetlerin Türkiye'de bulunması ifadesini kabul etmesi mümkün değildir. Çünkü yabancı asker demek işgal demektir. İşin dikkat çekici bir boyutu da sarayın iktidar ortağı olan Milliyetçi Hareket Partisi yabancı askerlere Türk topraklarının kapısının açılmasına Cumhuriyet Halk Partisi itiraz edene kadar sessiz kalmıştır. Ardından Türkiye'ye gayrimeşru yabancı postalların ayak basması diye bir şey yoktur. Şayet olursa verilecek sadece bir canımız vardır diye hamasetten öteye gitmeyen bir açıklama yapmıştır. Sizin için meşru, gayrimeşru yabancı asker ayrımı olabilir. Ama vatan toprağını namus bilen bizler için böyle bir ayrım yoktur ve olmayacaktır. Büyük Önder Atatürk'ün ifadesiyle zaferleri ve geçmişi insanlık tarihiyle başlayan, her zaman zaferle beraber uygarlık nurlarını taşıyan kahraman Türk ordusundan umudu kesip yabancı askerlere bel bağlayan saray ve şürekasını aziz milletimizin vicdanına havale ediyoruz. Değerli basın mensupları, tekrar ediyorum, tezkere oylamasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Türk milletinin iradesinin meclise yansımasını sağlayan değerli vekillerimiz ve tüm Cumhuriyet Halk Partisi örgütümüz olarak basına bu açıklamamızı sunduk. Bizleri yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyoruz. Bizlerle beraber olup bizlerin güvenliğini sağlayan emniyet görevlisi arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. 29 Ekim'de Cumhuriyet'in 100. yılında saat 16.30'da anıta çelenk koyma töreni ve 19.23'te Büyük Cumhuriyet Yürüyüşü'nde buluşmak üzere. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Partimizde birer çay içiniz efendim. Buyurun. Ettim başta 10 dakika.
İçeri alın. Rüştü mü?
Rüştü Bey.
Gel gel baba.
Canlı yayın, canlı yayın alalım. Canlı yayın alalım. Evet. Başkanım. Canlı yayın. Konuştuk.
Cumali bunu bana atarsın.
Şu anda canlı yayındayız.
Başkanım şu an canlı yayındayım.
Tamam, sil, sil onu yeniden. Sil onu yeniden.
Ha?